Berrin kızım, inşallah her bir şey hayırlısıyla oluveri. Sen de kendine mukayyet ol, değil mi?
Elimden geleni yapacağım babaanne.
Cemile, sen de, tamam mı?
Anne, ne olur izin ver ben de sizle geleyim.
Ya kızım anlamıyor musun? Şimdi orada ne olacağı belli değil. Asabın bozulacak. Senin öyle yerlerde olmaman lazım kızım. Hem senin hastaneye gitmen lazım.
E giderim. Önce sizle gelirim mahkemeye, oradan da hastaneye giderim. Anne, ablamın yanında olmak istiyorum. Lütfen.
İyi tamam peki hadi gel.
Osman da hazır.
Hah, iyi hadi bakalım.
Önce Osman'ı okula bırakırız. Oradan da mahkemeye geçeriz.
Sen nasıl oldun oğlum? Toparlanabildin mi?
Oradan da ben Nihal'i görmeye giderim.
E, Nihal'i göstermezler ki sana.
Olsun, gene bir şeyler öğrenmeye çalışırım. Hadi gidelim.
Hadi anne biz çıkıyoruz.
Selametle. Hayırlı haberlerle dönün inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Mete, nasılsın? Daha iyi misin oğlum?
İdare eder.
Sen niye geldin?
E ben de geleceğim mahkemeye. Hadi.
Sayın Hakim, Berrin Tatlıoğlu ile Ahmet Taşer arasında iddia edildiği gibi gayri ahlaki bir münasebet bulunmadığı gibi, esasen bu davanın konusu karı koca arasındaki şiddetli geçimsizliktir. Berrin Tatlıoğlu'nun Hakan Tatlıoğlu'ndan boşanma talebini tekrar ediyor ve kızları Zehra Tatlıoğlu'nun velayetinin Berrin Tatlıoğlu'na verilmesini talep ediyoruz.
Karar için duruşmaya bir saat ara veriyorum.
Kararı açıklıyorum. Mahkememiz Hakan Tatlıoğlu ve Berrin Tatlıoğlu arasındaki evlilik birlikteliğinin sonlandırılması için ve kızları Zehra Tatlıoğlu'nun velayetinin kime verileceği konusunda bir karara varmış bulunmaktadır. Buna göre Berrin Tatlıoğlu ve Hakan Tatlıoğlu'nun boşanmalarına, kızları Zehra Tatlıoğlu'nun velayetinin baba Hakan Tatlıoğlu'na verilmesine karar verilmiştir.
Boşandılar. Kızın velayeti Hakan Bey'e verildi.
Gidelim.
Aldı kızımı anne. Kaybettim kızımı ben. Kaybettim. Kaybettim.
Dur bakalım yavrum. Bak Hakan şimdi çok sinirli. Mutlaka bir orta yol bulunur. Ama sen sakin ol. Tamam mı? Kuvvetli dur.
Yarın geleceğim Zehra'yı almaya. Ha, bu arada bir şey daha var söylemem gereken. Hazır herkes buradayken artık her şey bitti. Berrin'le boşandık. Zehra bende. Nedim Bey'in de ortağı olduğu bir hukuk bürosu var. Benim çalıştığım değil. Başka bir tane. Yakında onunla çalışmaya başlayacağım.
Yani hayırlı olsun. Da bunu niye bize söyledin?
Büro Almanya'da.
Nasıl yani? Çalışmak için Almanya'ya mı gideceksin?
Evet. Almanya'da çalışabilecek bir avukat aramışlar. Ben de başvurdum, kabul ettiler.
Z- Zehra?
Zehra. Benimle gelecek. Kızımla beraber gideceğiz. Her şey hazır.
Ne diyorsun sen be? Sen ne diyorsun? Kızımı aldın benden. Aldın onu. Onu kaçırıyorsun. Beni unutturmaya çalışıyorsun. Benden kaçırtıyorsun. Kızımı kaçırdın benden. Şimdi onu kaçırmaya mı çalışıyorsun? Beni unutturmaya mı çalışıyorsun? Bırak. Kolay Allah belanı versin seni.
Gördüm ulan seni, gördüm, anlıyor musun? Gördüm seni, gördüm, gördüm, anlıyor musun? Dün gece gördüm. Sana geldim. Sana geldim, seninle son bir defa konuşmak için geldim. Sana yalvarmak için geldim dün gece. Dön bana diye yalvarmak için geldim sana dün ama gördüm, anlıyor musun Berrin? Çok düşündüm. Tamam mı? Çok düşündüm. Ben seni Ahmet'le birlikte görmeye dayanamam. Tamam mı? Bu kaçıyorsa meğer sebebi bu. Tamam işte. Sizi birbirinize bırakıyorum, tamam mı? Bitti. Bitti. Ama kızımı bırakmam Berrin. Kızımı bırakmam. Bunu sakın benden isteme Berrin, çünkü hak etmiyorsun. Çünkü hak etmiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.